Evet, şimdi bir kere her şeyden önce e, evde bir takım hep söylenen önlemleri almaya devam edeceğiz. Yani ellerimizi, hep bunu vurguluyoruz, çok önemli olduğu için ellerimizi çok sık yıkayacağız ama bunu yaparken de e, tabii çok takıntılı olmayacağız. E, çünkü şu sıralarda e, pek çok insanın ellerinde egzamalar belirmeye başladı. E, bunu da çok abartmayacağız ama el hijyeninin önemli olduğunu da unutmayacağız. Bu önemli bir. İki, e, yani kendimizi diğer insanlardan izole etmeye devam edeceğiz. Ama evde hasta bir COVID, e, bir COVID olgusu var ise o zaman e, tabii ki e, alacağımız önlemler birazcık değişecek. Ne olacak? Covid'li hasta evde ayrı bir odada kalacak. Onun odasına mümkün olduğu kadar girilmeyecek. Girenler mutlaka maske takacak. E, hasta kişi de maske takacak. Onun e, yemek yediği e, materyal, maddeler, e, tabak, çanak ayrı bir yerde yıkanacak. E, diğerlerinkiyle karışmayacak. Mümkünse eğer olanak varsa e, hastanın tuvaletinin ayrı bir yerde olması, daha doğrusu ayrı bir e, tuvaleti kullanması önerilebilir. E, bunun dışında evin e, daha sık havalandırılması e, önerilir. E, evdeki temizliğin e, her zamankinden birazcık daha dikkatli yapılması, e, bir takım e, özellikle çocuğun işte, e, oyuncaklarının dezenfekte edilmesi e, ya da evdeki bir takım dezenfekte edilebilecek objelerin, şüpheli e, eşyaların dezenfekte edilmesi. Burada da işte yüzde yetmiş ya da daha üzeri orandaki alkolün ya da yüzde bir oranında sulandırılmış çamaşır suyunun kullanılması önerilir. E, ve böylelikle bir e, dezenfeksiyon e, sağlanması e, söz konusu olabilir. Ama burada da hep çok ifrata kaçmamak gerekir. Hakikaten e, yani bu dezenfeksiyon gerek kişisel gerek e, ev ortamının dezenfeksiyonunda da çok aşırıya kaçıp bir takım e, toksik belirtiler, zehirlenmeler falan da söz konusu olabilir. Onun için her şeyi birazcık dozunda yapmak e, son derece de önemli.